ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Anne!
Mancari!
Anne lütfen aç gözlerini. Anne ne olur kendine gel anne. Anne! Çok özür dilerim anne. Lütfen beni affet. Her şeye katlanabilirim ama...
Abi! Abi hemen buraya gel çabuk!
Ne oldu?
Mancari!
Mancari!
Kontrol et hadi.
Mancari! Neyin var Mancari?
Bu birdenbire nasıl oldu?
Bu bir cerrahla normal doktor arasındaki farktır. Lütfen sakin ol. İlgileniyoruz.
Bu genelde stres ve panik durumlarında olur ama bu durumda ne stresi olabilir ki?
Neyse ona iğnesini yaptık. Kendine geldiğinde belli olur.
Bırakın biraz dinlensin.
Çok halsiz düşmüş, ona tuzlu su verelim.
Evet.
Ona tuzlu su vermeye ne gerek var? Burada hepimiz doktoruz, öyle değil mi?
Part, tuz nasıl verilir hatırlıyor musun? Ben mi vereyim?
Özür dilerim anne. Lütfen beni affet, olur mu? Hayatta her şeye katlanabilirim ama seni böyle görmeye asla dayanamam. Biliyorum benim kızmamdan hoşlanmıyorsun. Bunun için senden gerçekten özür dilerim. Onları isteyerek söylemedim. Beni affet lütfen. Bir hata yaptım. Lütfen aç gözlerini.
Böyle egzersizler hem fiziksel sağlığa hem de strese çok iyi geliyor.
Evet, haklısın.
İnsan hafiflemiş gibi hissediyor. Öyle değil mi? Ne dersin?
Tamamen rahatlamış olmasam da haklısın.
Abhimanyu meselesi yüzünden endişeliydin ama şimdi tamamen rahatladın.
Biraz rahatladım.
Baksana. Kendine geldin resmen.
Tamam öyle olsun. Aklımı kurcalayan bir şey var. Sen de fark etmişsindir.
Nedir?
Arohi sayesinde de olsa onlarla en azından bir bağımız var. Onların hastanesinde çalışıyor. Ancak bunun dışında sanırım bizi birbirimize bağlayan başka bir şey daha var. Abhimanyu ve Harç bana böyle hissettiriyor.
Ama bizim aramızdaki gibi olamaz.
Haklısın. Aslında Abhimanyu'da çok farklı bir şey hissediyorum. Harshvardhan ve Birla'da ise kendimi görüyor gibiyim. Çok tuhaf bir şey. Hem bencil hem de kendini beğenmiş ama sonuçta bir baba.
Bence ilişkilerinde farklılığı ortaya çıkaran başka bir durum var gibi.
Onları ne zaman görsem sanki aralarında büyük bir zıtlık olduğunu hissediyorum. Neyse. Bunu neden konuşuyoruz ki? Oyunumuzu oynayıp daha sağlıklı olalım hadi. Hadi.
Abhimanyu'nun ailesinde bir sorun var. Bunu fark etmiştim. Aslında Neil Bay Harsh ya da Bayan Mahima olsun, hepsinin sorunu var. Evet, sanki bir sırları var gibi. Sanırım birbirlerine çok tuhaf davranmalarının sebebi de bu. Umarım yakında her şey normale döner.
Abi, al. Biraz su iç. Birazdan kendine gelir.
Önce bir kendine gelsin de.
Onu bu hale getiren ne olabilir? Hiç anlamıyorum.
Bunu ben de bilmiyorum. Bunu bize Mancari söyleyebilir.
Onu hastaneye götürelim mi?
Hayır hayır, onu hastaneye götürmemize gerek yok. Bırakalım dinlensin.
Ama şimdiye kadar kendine gelmiş olmalıydı. Her şey yolunda olsa bile onun düşük tansiyon sorunu var. Bu kadar baygın kalmamalıydı. Çok daha dikkatli olmalıyız.
Abi. Abiye ne olacak? Benim abime ne olacak? Onu evlendiremiyorum. Oğluma ne olacak? O benden sonra ne yapar?
Seni yaşatmak için elimden geleni yapacağım. İster tedavi, ister dua ile yaşayacaksın. Senin için her şeyi yaparım.
Bir hikaye paylaşacağım. Böylece hikayeyi gören herkes ona dua edecek.
Bugün mabette özel bir dua töreni olacak. Bitti mi Akşu?
Evet nine, tören tepsisi hazır.
Tatlıları da götürelim, mabedin oradaki yoksullara veririz ha?
Gidelim, alacağımız başka şeyler var.
<laughs> Tamam anne, gecikmeden döneriz. Hı?
Aru, günün nasıl geçti?
Benim günümü boş ver. Eminim senin günün iyi geçmiştir. Sonuçta herkes seni affetti.
Bana imada mı bulunuyorsun? Sanırım bütün gün çemen tohumu yiyorsun. Her şey yoluna girdi.
Daha her şey yoluna girmedi. Çok yakında Abhimanyu benim olacak.
Bugün sosyal medyada çok güzel tören tepsisi görmüştüm. Onun gibi süsleyeceğim. Evet. Hepsi dua ediyor. Abhimanyu ise üzgün. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Neden Bayan Manceri'yi göremiyorum? Sakın ona bir şey olmasın. Yoksa o da duaya katılırdı. Hem Abhimanyu'yu hiç bu kadar üzgün görmemiştim.
Abi.
Anne. Kendine geldi.
Abi.
Şimdi daha iyi misin?
Demek benim için dua ettiniz.
Bana bunu sen öğrettin.
Ama sana ne oldu böyle?
Babamla ben tartışıyorduk.
Ama nasıl bu hale geldi ki?
Tamam, unutalım gitsin. Bırakalım dinlensin. Gerekli testleri hastanede yaparız.
Hı hı.
Hadi artık gidelim.
Yarın kampımız var. Mancari artık kendine geldiğine göre kamp için hazırlansan iyi olacak.
Hayır. Annemi bu halde bırakıp hiçbir yere gidemem.
Abi, ben gerçekten iyiyim. O zavallı çocukların sana ihtiyacı var oğlum. Evet. Eğer yine bir sorun çıkarsa seni arar haber veririm.
Kampa katılman gerekiyor.
Özür dilerim anne.
Tören tepsisini yere düşürdüm. Bugün mabede gidip duamı da edemedim.
Merak etme anne, senin yerine gidip ben dua edeceğim. Bunu mutlaka yapacağım.
Hadi gel Aru, gel. Gidip bunları yoksullara dağıtalım. Hı? Gidelim kızım.
Bunu birinin sağlığı için bağışlayacağım.
Kimin adına bağışlayacaksın?
Mancari Birla.
Tabii. Bugün burada Bayan Mancari Birla'nın sağlığı için bir adak sunuldu. Al bunu kızım. Bu senin adağın.
Arohi?
Bu Akshara'nın işi olmalı. Peder Bey onun yerine bana verdi.
Arohi annem için dua mı ediyor?
Bakın bütün bunlar sadece Arohi'nin sayesinde oldu. Tanrı'ya şükürler olsun ki gerçeği anlatması için Akshara'yı ikna etti.
Teşekkür ederim. Ona hastanede teşekkür ederim.
Doktor Abhimanyu ile ilk ameliyatıma gireceğim. Neden bir kafede randevulaşmış gibi hissediyorum? <laughs> Ya da ameliyathanede. Tanrım, çok heyecanlıyım. Doktor Abhimanyu kampa mı katılıyor? Ameliyatı Doktor Uma yapacak. Bu program nasıl değişti? Bu değişikliği neden yaptılar? Demek Doktor Abhimanyu kampa katılıyor. O zaman ameliyatı Doktor Uma ile yapacağım.
Elmalı turtam gelmiş.
Evet. Abi, yarın hiç işim yok. Senin için de uygunsa demek istediğim yarın sana sosyal medya çekimlerine yardım edebilirim. Ne dersin?
Hey vay canına, elbette, neden olmasın? Gerçekten çok eğlenceli olur. En güzeli de yanımda yardımcı bir el olması, değil mi?
Yardımcı bir el mi? Ama benim iki tane elim var.
<laughs> Tabii ki Akşu, benimlesin.
Anlaştık.
Ey şuna bak.
Hayır Arohi. Asla üzülmemelisin. Sen kaybetmedin. Her istediğini aldın. Ve yarın öyle bir imaj programı yapacağım ki onu Bay Harshva'da verdiğimde beni de hemen o kampa gönderecek. Abhimanyu evinden, hastaneden ve bütün gözlerden uzakta olacak. Hem de benim yanımda. Bu ona yaklaşmak için çok büyük bir şans.
Alo efendim.
Anne şimdi nasılsın?
Çok iyiyim. Baksana duamı bile ettim.
Anne bak ben o kampa gitmek istemiyorum. Lütfen.
Abhi, artık sağlığımla ilgili bir sorun yok oğlum. Orada yoksullar için bir kamp olacak. Hepsinin sana ihtiyacı var. Sen onlar için bir umutsun. Ve sana söz veriyorum. Evde hiçbir iş yapmayacağım ve sadece dinleneceğim. Nilpart ve diğerleri benimle ilgilenirler. Hı? Ve biliyor musun? Arohi benim için hastaneden ilaç bile gönderdi. Şimdi git. Dinle. Bir daha babanla da öyle konuşma. Gerçekten hoş değildi.
Özür dilerim anne. Tüm onları öfkeyle söylemiştim.
O zaman öfkeni kontrol et. Çünkü öfkenden çok korkuyorum. Hiç kimsenin bilmediği bir şey söylemenden çok korkuyorum. Ne babanın bildiği ne de onun dışındaki herkesin.
Tamam.
Senin için Tanrı'ya hep dua ediyorum. Bu kamp sana gerçekten iyi gelecek. Hani buna ne diyorlar? Mola. Mola vermelisin.
Benim için dua et anne. Mola vermem için değil. Çünkü mola bana uygun bir şey değil.
Bazen bulunduğu yerden uzaklaşmak insana iyi gelir. Zaten bütün gün o kampta çalışacaksın. Ve akşamları dinlenip şarkı dinlerken sana söylediklerimi düşüneceğine dair söz vermeni istiyorum.
Neyi düşüneceğim?
Evlilikle ilgili söylediklerimi. Başka ne olacak? Bak oğlum, biliyorum. Akshara'yı gerçekten çok seviyorsun. Ama oğlum, bunu bir kez denedik biliyorsun, değil mi? Hiç kimseyi böyle bir şey için zorlayamayız.
Evet.
Hem biliyor musun? Belki de böylesi daha iyi olacak. Bizi gerçekten çok seven biri hayatımıza girmiş olur. Bizim onu sevmemiz çok önemli değil. Abhi, ben bir anneyim. Bu dünyadaki her annenin hayalidir. Çocuklarının evlendiklerini görmek isterler. Kendine bir hayat arkadaşı bulduğunda ben huzura kavuşacağım. Hatta daha da önemlisi sen de huzur bulacaksın. Oğlum, birini sevmek asla kötü bir şey değildir. Ama asla elde edemeyeceğimiz bir sevginin ardında hayatımızı da boşa harcayamayız. Evet biliyorum. Bu biraz zaman alacak oğlum. Ama bundan kurtulmanın bir yolunu bulmalısın. Ve senden bir kez daha Arohi'yi düşünmeni istiyorum.
Dinle beni. O kız senden çok hoşlanıyor. Üstelik o da bir doktor. Bu da ikinizin birbirinizi anlamanızı sağlayacak. Kimse hayatın ne getireceğini bilemez. Kim bilir başımıza neler gelecek. Eğer bana bir şey olursa o zaman ne yaparsın düşünsene.
Sen neler diyorsun böyle?
Bir düşünsene ya dün kendime gelmeseydim oğlum.
Yapma anne, sana hiçbir şey olmayacak. Ben buna izin verir miyim?
Sen ne dersen de bu ilaçlar tedavim için hiçbir işe yaramıyor. Çünkü benim ilacım senin mutluluğun. Bana söz vereceksin. Abhi,
Anne, aslında sana bu sözü veremem. Ama şunu söyleyebilirim ki bunu düşüneceğim, tamam mı?
bu benim için yeterli. Düşündüğün zaman başka yollar bulacaksın.
Artık gitmeliyim. Kendine çok dikkat et.
Tanrım, senden en çok istediğim şey bu. Oğlumu içinde bulunduğu bu durumdan çekip çıkar. O zaman bundan sonraki hayatına daha sakin devam edebilir.
Dur bekle. Tanrım, aceleyle telefonu şarj etmeyi unutmuşum. Batarya tamamen bitmiş. Tam 10 dakika geç kaldım. Tanrım, beni beklemeden gitmişler. Ama pes etmeyeceğim. Abhimanyu o kampta. Mutlaka gidip onu bulacağım. Geçen sefer tatil oyununu Akşu kazanmıştı. Şimdi sıra bende. Abhimanyu sadece benim olmalı. Devam etmeliyim. Yolda mutlaka bir araca rastlarım.
Bu sorundan kurtulmamız sadece Arohi'nin sayesinde oldu.
Bugün burada Bayan Mancari Birla'nın sağlığı için bir adak sunuldu.
Senden bir kez daha Arohi'yi düşünmeni istiyorum.
Arohi annem için dua etti ve Akshara'dan bana yardım etmesini istedi. Neden acaba? Bunu düşünmeden edemiyorum doğrusu. Annem öyle istediği için olabilir mi? Hayır, yapamam.
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है। देखे तुम्हें जब एक न माने, तुझ में ही खोता है।
पलकें झुके सांस रुके, जब तू करीब आ जाए।
जानिए
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.